Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Damla ile sadece yarım saatlik olsa da, yani bugün derken bir gün işte, sıradan bir gün. Damko'yla rütbeliye girdik, bakalım sonumuz çok kötü, çok kötü. Çok kötü.
Hayır olsun gencolar. Abi nereye?
Ah, adam inmiş. Damla, adam var aşağı. Ay orada.
Adam inmiş.
Silah yok.
Abi
Bana silah ver. Ben dedim mi bana?
lan adam beni alacak. Aa almış lan beni. Abi atlattığın yere tüküreyim ya.
Kanka aynen aynen aynen.
Ben çok güzel oynayacaktım. O adamı alırdım.
Oradan bakarsa mıhlayacağım da.
Ah be kankam be.
Öldün mü? Geleyim mi sana ben?
Vallahi bakayım da bakayım etrafında adam var galiba. Varmış. Öldürsün bari. Abi biz bunları alırdık ya.
Çok kötü oldu ya.
Öldü.
Aa.
Evet atlayamadın ya ilk.
Ha benim vurdum daha yeni geldi.
Vallahi alırdım bak.
Oğlum niye kasıyor lan? Niye kasıyorsun lan sen? Damla her yerde çatışma var.
Kanka kaç gel günahlarından ya. Boş ver.
Aa!
Ya hayır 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 adam var.
Nerede adam var? Orada da mı?
Benim düştüğüm yerde.
Yapma be kardeş.
Aynen.
Zıng zıng zıng. Hemen şuradan kaçayım.
Ah be.
Damla her keşke tek bir yerde. Oh! Oh! Nasıl vuruyor lan?
Ama nerede?
Senin bacaklarından vururum ha.
Aa beni öldüreni öldür.
Aa, silah geçmiyor. Bana silah veresen.
Yeni yeni RP şeyi açılmış. Çok mutlu oldum. Artık görev yapabileceğim.
He. Hi. Hi. Beni kandırma.
Hı, ya
<laughs> Hop. Hop. Hop be kardeşlik.
kanka ya ben çok iyi alırdım ya.
Evet biliyorum kanka, sen yapardın onu da.
Üzüldüm şu an. Neyse olsun.
Oğlum her yerde. Ah, bu tepedeki hala ölmemiş mi ya? Şuna bir bakayım ne var burada.
Kanka burada da bir çatışıyorlar bayağı ama
Allah çarpsın bir el bombası fırlat.
çok yaklaşasım gelmiyor biliyor musun? En iyisini yapıyorum sanki.
Hiç gerek yok kanka. Bence de en tatlısı o. Aa, benim halım var ha.
Ya sen
Halıyı kullanıp şuradan bir çıkışa gel. Aa, çıkış buradaymış zaten lan. Geliyorum.
bana mı geleceksin?
Geliyorum. Dayan abisi.
Gel kanka gel.
Zınk. Sen burada mısın? Evet tam buradasın.
Ya merak
Nerede adamlar? Hadi söyle bakayım, onların bir içinden geçeyim. Şaka şaka.
Kanka bilmiyorum ki. Ayak sesini duydum. Sonra belki de botmuştur. Gitti. Şimdi tepeme doğru bir çatışma sesleri geliyor.
Kızım sen buradasın.
Sen geldin değil mi lan? Lan sen geldin.
<laughs>
<laughs> Gerçekten
Benim oğlum benim, sakin ol. Sakin ol.
Tamam.
Neredesin? Ha, sen buradasın.
Kanka. Ha, buradayım.
Üf, Allah terledim yemin ederim. He, bak ben buradayım. Gemi geldi, gel gemiye gidelim.
Ya nasıl gideceğiz?
Şaka şaka.
Ne tarafa geleyim?
Yok yok, gelme gelme.
Gelirim.
Gelme lan.
Alırız onlara.
Gemide kim olduğunu bilmiyoruz.
Lan alırız ya.
Silah yok, silah.
Alırız. Benim hiç korkum yok bak.
Arabamız var mı? Araba da yok. Dur bakayım şuradan mermi alayım. Bari mermim var.
Nanay efendi. Nanay efendi.
Şuradan. Nerede o? Kör oldum. Şunları alayım, tamam. Hadi gidelim. Aslanın kapıda sıkışmış.
Nereye?
Arabamız da yok. Araba var mı? Araba da yok.
Nereye gidiyoruz?
İşte gemiye gideceğiz.
Ha gidek gidek.
Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Zıttırı vıttırı vıttırı vıt.
Bak şimdi bu oyunda
He?
AC baba olmadığı için bak ben nasıl alıyorum.
Evet, AC'ye buradan selamlar olsun.
Aynen onun görevi bana gelmiş.
Tövbe estağfurullah, onun göğdeyi durdun. Niye öyle oldu ya?
Onun <laughs> görevi be.
Ha. Ben korktum kanka, o kadar böyle bir
Onun görevi şu an yani ekibi ayakta tutma görevi bende.
Evet. Para var mı para?
Helal Damko.
Para var mı? Helal Damko sana.
18 TL var.
At at at. Şuradan bir gideyim kendime silah alayım.
Hani gemiye gidiyordu?
Boş ver be kanka. Gemi. Aa uça. Aa. Bakayım nerede?
Ne oldu lan?
Şeylerini attı. Neydi onları attı. Dropkeleri attı.
Onlara mı gideceğiz?
Yo. Ah be, altı alamıyormuşum ha.
Abi fazladan keskin nişancı
Yok. Ben de şimdi aldım kanka.
kaç TL lazım?
Niye almadı o?
1 TL'm var.
Olur.
<laughs>
Olur olur. Damla adam mı iniyor, bir şey mi oluyor?
Abi bir...
Ne oluyor orada?
Evet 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 bana sıktı bana sıktı.
Aa bana da sıkıyor lan, ne tek sana. Damla kaçmamız lazım.
Nereden lan o?
Oo gel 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 gel. Damla gemiden inmiş dropların oraya. Şu eve gel ya da neredesin? Tamam orada kal.
He.
Adam ah.
Hii, baydı beni.
Joe mu Biden senin? Nereden baydı?
Oğlum nereden sıkıyor lan?
Çok arkadan sıktı.
Kanka tam anlayamıyorum. Şuradan bir yerden galiba. Allah belasını vermesin bunu. <laughs> Kim lan bu?
Oğlum. Yanlış tuşa bastık zaten. Allah. Dur be.
Bu değil ya.
Bu değil lan, bu değil biliyorum. Halıyı atıp seni kurtarmam lazım şu an. Gel lan. Bin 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 sür. Kanka kaldırma alanı nere? Bana onu söyle. Biri sıkıyor hala bak.
Şurada var.
Nereye? Tam şu an üzerine gidiyorum.
İşaret. Heh, ora var.
Adam var mı bakacağım.
O bana nereden sıktı? Ben adamı görmedim bu arada he.
Kanka ben de görmedim ki. Değiştir. Lan değiştir. Kanka bu değişmiyor. Ben seni bir şekilde kurtaracağım inşallah.
Kanka adamın 7'sinde neyse 70'inde de odur. No problem.
Yani burada ne demek istiyoruz şimdi?
I'm recalling a teammate.
Yani değişmiyor dedin ya, değişmez yani.
Mevzu burada bahis.
Ama ben hala beni nereden sıktığını beni çok merak ettim ben. Kimdi beni öldüren, baktın mı?
Lost diye bir arkadaşımız.
Tamam, alıyoruz abi.
Tabii efendim. Halıyı kaybettim.
Bekle, loot yapma da bana bir şey kalsın.
Damla sen... Ah.
Lan ben
Bak botu bile vuramıyorum ya.
ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Niye öyle oldu ki?
Bilmiyorum ki. Bu silah çok sekiyor. Adamla adamı gördüm.
Bir saniye.
Burada.
Marked a location.
O da beni görmüş sanırım.
<laughs> Bizim klasiklerden.
Aynen görmüş görmüş görmüş.
Ulan ne güzel şeyim vardı ya.
Aa! Göster lan, göster lan. Bir daha yemedi. Oğlum beni nereden görüyorsun? O ona da biri sıkıyor. Onu mu aldı lan acaba?
Nerede kanka?
Kanka burada bak hala.
Marked a location.
Ya babanın dertlerine yanayım ya. Tam bak orada. 105 metrecik. Hadi oğlum.
Sen öldün mü?
Yo. O şu an bir şeyler dönüyor. Sargı margı dönüyor. Allah belanı vermesin Mad Max ya. Ama sen mi sıktın ona?
He.
Tamam öldüydü kızım zaten. Niye sıkıyorsun?
Çok iyi sıktın ama.
Aa harikasın. Senin mermilerin değdiği için şey oldu işte.
Yok kanka. Öldü <laughs> kanka.
Tabi.
Aynen. Gel, gel onu lootlayak. Ama onu da biri sıkıyordu değil mi?
Kanka ona arkadan biri sıkıyordu ya. Halıyı kaybettim. Halıyı bulsam uçacağız da. Yok. Gel gel bari gel, aynı doğru dediğin gibi oraya gidelim.
Olsun be güzelim olsun. Dur şurada içecek var.
Aşkın mı sağa solu belli olmaz.
Tabii efendim.
Tabi efendim. Geliyor musun? Hadi gel gel.
Geliyorum.
Paramı geri istiyorum.
Ona mı gidiyoruz?
Onun lootuna gidiyoruz işte. Sen dedin ya lootlayalım diye. Halıyı buldun mu benim orada?
Aynen kanka. Yo gel dedin.
Gel aç şunu bakayım ne çıkacak içinden. Aa örümcek. Çıktı mı şeyler? Hatırladın mı o videomuzu?
Portal. Portalı mortalı var.
Damla M4'ü ben alıyorum.
Hatırladım kanka.
Aldım.
Al al.
Portal bir işimize yaramaz diyeceğim de. Aa Groza'sı da var ha. Zınk.
Şöyle yapsak.
Zınk.
Aa, maskeyle takılıyormuş arkadaş.
Ne oldu şimdi
Oğlum niye?
I got supplies.
bende? Abi şeylerini sen mi aldın, dürbünlerini?
Ha tamam. Al attım. Aa, uçan alı buradaymış adamla. Yok, bize bundan mı aldık acaba? Alı.
I got supplies.
Başka ne var burada?
Gel buraya gel. Sür. Aa.
Bindim kanka.
Yükselmemiz lazım. De adamların üzerine doğru yükseliyor manyak bu halı. Sen şimdi adamların yerini gizle gizle gel.
Bu lot. Bakıyorum kanka.
Hızlı git. Aha.
Görebildiklerimi. Henüz aha. Ya ben oraya işaret atamıyorum
Info.
Marked a location.
işte. Heh, attım.
Nere? Orada mı adam?
Yani bisiklet değil de adamsa.
O bisiklet kızım ya. <laughs> Motor bisiklet.
Ya abi.
Aa, bize sıkıyor. Aa.
Aynen.
Şurada adam yoksa inelim şu aşağıya.
Aynen kanka dur. İnelim.
Hala bize sıkıyorlar ha. Oğlum alçağa indik ya. Ay yanlış yere indik kanka ya. Dur inme.
Vallahi iniyordum he.
Fark ettim, o yüzden söyledim sana işte. Şu binaya çıkayım.
İyi yaptın kanka. Vallahi ben iniyordum çünkü.
Ne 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 ne.
Ne <laughs> yapıyor?
Halı dans ediyor, görmüyor musun?
Yiyeceğiz şimdi.
Çık. Çık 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 çık. Bak bak, bu halıya karşı dans edince o da dans ediyor.
Ne yiyeceğiz kanka yani. Bakayım.
Hop hop sıp sıp sıp.
Abi adamlar savaşıyor, bizim derdimize bak.
Bana bana. Bana ne kardeşim, yesinler birbirlerini ya. Güzel bir dansın var mıymış?
M4 yükseltmesi çıktı, istiyor musun?
Aha. Dur lan.
M4 yükseltmesi.
M4 olur olur. Neredesin?
Gel. Burada.
Depola abisi.
Hemen bir alt katta kanka. Hemen bir alt katta kanka.
Adamlar gözükmüyor. Adamlar gelseydi, ay görseydik adamları. Daha tatlı olurdu.
Olsun be kanka be. Kocam geldi. Korktum yeminle.
Kocam da kocam. Paşam da paşam.
Ya benim bu çantam yine dolmuş bak.
Gelsinler. Katmer ya katmer. Kullan. Ya 75'in üstünde kullanılmıyor diyor.
Aşka dertler katmak. Abi nereye gidiyoruz?
Hı. Ne yapalım be? Gideriz bir yere. Oğlum burası alan şu an bak.
Nereye gidiyoruz?
Burada bekleyebiliriz. Ama ben niye böyle bir...
Kanka alanda savaşalım ya.
Ah. Ne demişler?
İçecek içeyim yani.
Evet savaşalım.
Kanka herkes ikili bunda. O yüzden çok tehlikeli. Bir de ikisi de bilgisayarsa çok tehlikeli.
Evet efendim. Kanka o kadar da tehlikeli değil bence ya.
Tehlike senin göbek adın değil mi? Pardon.
E ben her türlü alırım da.
Hı?
Atladım, hadi gel.
Hadi geldim bakalım.
Hadi kral tutuyorum.
Oğlum direkt karşıdan sıkıyor.
Evet.
Nereden sıkıyor lan o? Damko yok şu an ha.
Marked a location.
Aha! Orada mı? Kaçmış.
Abi şuraya gitti.
Ah!
Marked a location.
Onun arkasına gitmiştir o. Yani daha da arkasına, aşağıya yani.
O ah be.
Halıyla mı gitsek lan?
Ama o biraz kötü oynuyordu.
Nereden biliyorsun? Şimdi nereden biliyorsun? Hadi bakayım söyle. Hop kenara gel. Gel o zaman soldan gidelim gel. Dur şuradan da bir el bombasını çıkartayım da.
Kanka o bir tık.
El bombam yok.
Aha biri bomba attı.
Tamam işte onlar.
Nereye gidiyoruz?
Önüne gideceğiz de adamlar orada kanka. Sen diğerine paldır güldür şaldır şaldır dalıyorsun. Ah! Solda solda solda.
Aa çatıda birini öldürdüler.
Oo çok tehlikeli.
Onu öldürdüler işte. Onu öldüren kim?
Onu da o arkadan sıktı biri. Ah! Neredesin?
Ne oluyor? Ben taşın oradayım.
Yok sana demiyorum lan, adama diyorum. Aa adam.
Hii!
Ah! Kanka gel. Ay dur nereye?
Baydı beydi beni. Beydi.
Beydi geliyor geliyor.
Beydi beni beydi.
Beydi geliyor. Oo, adam burada. Burada da var.
Portalla kaçsak mı geri?
Kit var mı kit?
Thank you.
Var.
O onu çekti. Tamam o katmere bak. Ah! Tamam kanka gel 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 çektim çektim. Aa!
Yes be. Ben de diğerini öldürdüm.
Adamsın lan.
Yes yes.
Diktin mi? Ha yok ben mi dikiyormuşum heykeni?
Gel gel. <laughs> Evet,
<laughs>
We are number one.
Gel yanıma. İki kişili dans edersek zaten gözükür.
gel. Heh.
Yine yanlış oldu. Yine yanlış oldu. Dur.
Ya doğru işte.
Şarkı iki defa geliyor. Başla.
Abi nasıl böyle bir şey?
Nasıl beceriyoruz gerçekten bunu? Bu bence bak. Normalde böyle bir şey olmaması lazım.
Nasıl hakikaten birinci olduk biz şu anda ya?
Ben de anlamadım. Çok güzel bir maç. Çok harika, tatlı. Adam bir baktım geldi yere yatıyor.
Tamam ki.
Soldaki de beni öldürmeye çalışıyordu da bütün cesaretimi topladım, öldürdüm.
Helal kız sana. Helal kız.
We are number one.
Adamız.
Adamsın.
We're number one.
Adams. Bakalım. Kanka harikasın. Çıktın mı kız buradan? Burada mısın şu an?
Bir şeyden lobiye geçiyor.
Ha buradasın. Geçme dur. 36'yı kime sıktın?
Ana geçtim.
Adama kurşun desen daha fazla zarar verirdin zaten. Ay hasar verirdin. Geçtim dedi bak. Neyse. Devam ki.